Merhaba arkadaşlar. Ben Bayram Ali Ünüvar. Sizlere Asus x550lb xo114d bir laptopun üzerine Toshiba OCZ tr150 bir SSD'nin takıldığı zaman açılış ve kapanış hızlarını göstereceğim. Hemen basıyorum. Işık hızıyla açılıyor. Şimdi kapatalım. Ve kapandı. Evet, kronometre şeklinde tutabilirsiniz. Ben şu an koyamadım. Bu süre içi zarfında açılıp kapanıyor bilgisayar. Bu videoda size göstereceklerim bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.